Merhaba arkadaşlar, bugün Hunger Games'e karşınızdayız. Duyduğuma göre Hunger Games yenilenmiş. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hunger Games yenilenmiş. Yer başka olmuş. Bu yenilenme Halloween'e bağlı galiba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yeni arkadaşlar <laughs> var burada da.
Sen nerede? Seni...
Oha, cehenneme mi gidiyor burası lan?
Hey Batista.
Evet, cehenneme gidiyor galiba burası.
Batista, senin arkandan geliyorum.
Oh, cehenneme gidiyor.
İyi, nasıl olur?
Ama gitmiyor. Atacak galiba. Biraz bekleyelim.
Batista. Oraya var. Ne oraya?
Bekleyelim, açılabilir cehennem hemen.
Ne çıktı mı?
Durduruyor arkadaşlar. Size de diyebilir, görürsünüz orayı.
İbo bak.
Cehennem gibi olmuş yerler arkadaşlar. Evet, şimdi yeni oyunlar gelebilir arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Şöyle gidelim. Aynı yerlerde olabilir arkadaşlar.
Ama geri atmayın.
Dörde mi girelim? Hangisine olursa girelim orada. Verir yani. Evet, şimdilik vermiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kırmaya deniyorsanız kırılmaz, belki de kırılmıyor. Hala vermiyor. Vermiyor.
Ben geriden.
Evet. Yeni oyuncular gelmiş arkadaşlar burada. Yeni ağaç büyümüş. Oha.
Yeni bu.
Çok yeni bir oyun gelmiş yerlerde. Zırhlar kaynıyor oğlum. Şimdi ben de geleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırsanız da yerleri kırılmayacak. Gelmiyor. Çıkmış arkadaşlar, size göstereyim. Nasıl Hunger Games'e girebilirsiniz neyse. Yazıyoruz. Hunger Games yazıyoruz arkadaşlar. Games. IP adresi yazıyoruz. sg.lgsg.net. Bu sizlerde de olabilir. Evet. Yeniden girelim bakalım olacak mı? Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar çok çok yere atmıyor. Problem olmuyor ama siz girebilirsiniz arkadaşlar. Benim klimde problem çıkıyor nedense.
Şu portallara da şuradan göstereyim size arkadaşlar. Mesela göstereyim şu an sana. Skywars yazıyor. İpli.
Sen nerede?
Çıkacağız mı? Çıkacağız.
Sen nerede? Ben yarışmaya doğru kaçıyorum.
Ben ağacın en tepesindeyim.
Oh, gene geldim.
Arkadaşlar şöyle yukarıdan göstereyim size. Kırılmaz taşlar var burada. Evet, kabak falan var. Cehennem var arkadaşlar. Öyle şu portala girmeyi deneyelim ama yine olmayacak çünkü bende olmuyor. Atıyor, sizde olabilir arkadaşlar. Bir arkadaş da geliyor, o da denesin. Onun da olmuyor. Sizde olabilir arkadaşlar ama. Her neyse. Arkadaşlar siz bana yorumda şey atabilirsiniz. Öyle hani ne diyeyim? Nasıl da o? Evet, sizlerle oynayabiliriz. Hunger Games siz nasıl bilirseniz orada yorumda atabilirsiniz. İp, name'leri falan arkadaşlar. Bekleyeceğim yorumda. Yorumda bekleyeceğim. Nasıl iyi falan isterseniz arkadaşlar yorumda beklerim. Bilirseniz atın. Çok sevinirim. Her neyse, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Birisi bir şey anlamadıysa anlatabilirim ona. Sosyal medyalardan her neyse. Yorumlarınızı bekliyorum. Deli bir like bekliyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.